Hepinize yeniden merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Yürek Çıkmazı dördüncü bölümünün özetini sizlere getirdim. Cennet'in ölümüne dair ufak da olsa bir ipucu bulmayı umut eden Zeynep hiçbir sorusuna cevap alamaz. O Sabiha'yı bilen iki kişiden birinin dilleri susmuş, Yılmaz ise konuşmamakta kararlıdır. Öte yandan Zeynep için mahalleye gelen Halil, cenazeden sonra babasıyla bir kez daha karşılaşır. Onlar kızlarını sorarken harcanan biri yine Birsen olur. Bunda yetmezmiş gibi merdivenden düşerek hastaneye kaldırılır. Herkes bunun bir kaza olduğunu düşünürken gerçeği öğrenen Halil başta kendisi olmak üzere herkesin hayatını değiştirecek büyük bir karar verir. Evet, benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler diliyorum.